Merhaba Emre, kanalımıza hoş geldin. Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim hocam, sizleri sormalı.
Vallahi elhamdülillah biz de iyiyiz. Şimdi Emre'yi tanıyalım önce değerli arkadaşlar. Emre kim? Emre bizim eski öğrencilerden biri. Bakalım, söyle bakalım Emre, kendini şöyle bir tanıt.
Ben EMRE ÇALIŞKAN, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim.
Evet. Ankara Sosyal Bilimler Fakültesi Hukuk öğrencisi Emre ile sohbet edeceğiz. Başarının sırrını öğreneceğiz. Bize neler tavsiye edecek onu dinleyeceğiz. Tabii ilk yıl kaçıncı olmuştun Emre? Birinci girdiğin imtihanda.
156 bindi ilk yıl. İlk, evet.
156 bin. Evet. 156 bininci oldu değerli arkadaşlar. Burası önemli. Asıl sohbetimizin önemli noktası burası. Birinci girdiği yıl 156 bininci olan bir öğrenci. İkinci yıl kaçıncı oldu? Yani mezuna kaldığı sene kaçıncı oldu? Kendisine bir soralım. Kaçıncı oldu?
15 bin.
Evet, 156 binden değerli arkadaşlar 15 bine çekmiş. Şimdi bazı öğrenciler bize soruyor. Hocam ben işte 100 bininci oldum. İkinci sene girdiğimde işte ilk 10 bine girer miyim? 15 bine girer miyim? Hatta bazıları 70 binlerde olmasına rağmen korkuyor. Tekrar 10 bine giremezsem falan diye. Bakın arkadaşımız 156 bindeyken 15 bine girmiş. Evet. Emre ne yaptın? Nasıl oldu bu ilerleme? Yani 156 binden 15 bine nasıl çektin? İlk yıl ne yaptın? İkinci yıl ne yaptın?
İlk yıl aslında yapmadıklarımı söylesem daha iyi olur arkadaşlar için.
Evet.
İlk yıl aslında pek önemsemedim kendi açımdan söylemek gerekirse. Dersleri falan fazla üstüne gitmedim. Ama benim bir hukuk okuma hedefim vardı, isteğim vardı.
Evet.
İkinci yıla başlarken bu hedefle başladım. Ailem de biliyordu zaten bu hedefi. Onları da mahcup etmemek için kendim inandım açıkçası.
Evet. Evet.
Öncelikle seneye başlarken hangi dersleri sıkı tutmam gerektiği konusunda tecrübeliydim bir sene öncesinden.
Evet.
Matematik konusunda kesinlikle konu tekrar yapmayı, hiçbir zaman konuları unutmamayı öncelikle kendime ilk edindim.
Evet. Evet.
Türkçe. Türkçe'de özellikle zaten herkesin bildiği gibi paragraflar çok önemli.
Evet. Evet.
Arkadaşlara tavsiyem ilk günden beri çözdülerse zaten çok iyi olmuştur. Çözmedilerse bile günlük en az 40 ila 60 soru arasında paragraf çözmeleri.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle bütün hem eşit ağırlık hem Sayısal öğrencileri için.
Evet. Evet.
Matematik ise konu eksiği olsa bile bildiği konuları tekrar edip akılda tutabilmeleri çok önemli.
Evet. Özellikle yeni nesil problemlerin olduğu sene girdin sen. Yeni nesil problemlerde sıkıntı var mıydı? Süre noktasında mesela Türkçeden TYT'de vakit yetiştirebildin mi?
İlk girdiğim sene Türkçe'de yaklaşık bir saatten hatta bir saatte çok kısa falan süre harcamıştım.
Biraz daha sesini arttırabilir miyim? Şeye doğru yaklaş biraz. Ses biraz az geliyor. Biraz daha gür. Evet. Ses gitti Emre. Emre ses gitti. Gelmiyor şu an. Tekrar. Yine gelmedi. Bir dene bakalım tekrar. Ses gelmiyor. Biraz daha yaklaş. Gelecek gibi. Evet. Emre gelmedi ses. Biraz daha arttır. Az geldi. Biraz daha arttır. Bir az geliyor. Evet. Mikrofonu sessizde mi? Mikrofonu sesini artırsan ya. Mikrofonu sesini açar mısın biraz daha?
Hocam şu an açık zaten.
Heh, şu an iyi. Şu an çok iyi. Tamam. Şu an çok iyi. Tekrar evet.
Tamam hocam.
Tekrar söyle bakalım. Devam edelim.
İlk girdiğim sene Türkçe bölümde 40 soruyu bitirdiğimde 1 saat 5 dakika falan geçmişti.
Evet.
Sosyale geçtim zaten ondan sonra. Sosyal zaten 20 soru yaklaşık bir 25 dakikada falan onu geçtim.
Evet.
Matematiğe geçince zaten sürem kalmamıştı.
Evet. İlk yıl bunun sıkıntısını çektin.
Çok zor.
Evet, hatırlıyoruz. Evet.
İkinci sene ise Türkçeyi yaklaşık 40 soruyu 35-40 dakikada falan bitirdim.
Evet. İlk yıl 1 saat 5 dakika sürdü dedin, değil mi? İkinci yıl 40 dakikada bitirdin. 35-40 dakikada. Çok güzel.
Yaklaşık 40 dakika falandı yani.
Evet.
Sonrasında zaten sosyale geçtiğimde sosyal çalışmış olmamdan da kaynaklanıyor. Çok kolay geçti.
Evet.
20 10-15 dakika arasında da en fazla orada bitirdim.
Çok güzel.
Ya matematiğe geçtiğimde zaten bir özgüvenle geçtim.
Evet.
Çok daha rahattım yani bir önceki yıla göre.
Evet. Konulara biraz daha sağlam hakim oldun.
Öncelikle evet, öncelikle matematiğe geçtiğimde ilk işim kısa ve basit soruları aramaktı.
Bol soru çözdün. Evet.
Hemen hiç başka sorulara takılmadım.
Hı. Turlama tekniği tarzı olmuş o zaman seninki. Önce bir zor sorularda uğraşmadın.
Evet.
Biraz kolayları aradan çıkarttın. Evet.
Kolayları yaptıktan sonra zorlar vardı. Zorlara baktım. Bir önceki sene yaptığım hatayı fark ettim. Sorular aslında zor değildi. Sadece çok fazla anlam karmaşası vardı sorularda.
Evet.
Ve metin şeklindeydi.
Evet.
Soruları zaten sakin bir şekilde okuyunca da soruların çok daha kolay olduğunu fark ettim.
Evet. Dediğin gibi yeni nesil sorular biraz uzun oluşu ön yargı olarak zor gibi gözüküyor ama soruyu anladığında ne yapman gerektiğini zaten söylüyor. Biraz ön yargısız yaklaştığında, yapabileceğine inandığında olur. Evet, dediğin doğru. AYT nasıl? AYT önemli aslında değil mi? Yani asıl puanı getiren, sıralamayı getiren AYT.
Evet, AYT puan katkısı çok daha yüksek.
Evet,
Ben ama şunu fark ettim ikinci sene hazırlanırken bu yarı yıl tatilinden sonra ben AYT'ye daha fazla ağırlık verdim. Zaten matematik konularımın da %70'inden fazlası bitmişti ilk dönemde.
evet,
AYT çok daha kolay ilerliyor aslında. Çünkü bir kural var, bir işlem mantığı var.
evet,
Onları bilirsen çok daha hızlı hareket edebiliyorsun. Ama TYT'de öyle değildi.
evet,
TYT'de mantığını çok fazla kullanman gerekiyordu, düşünmen gerekiyordu.
evet.
AYT aslında benim için çok daha kolay geçiyordu.
Evet, dediğin doğru kesinlikle. TYT bilgi değil yorum, AYT bilgiye dayalı. AYT bilgiye dayalı olduğu için biliyorsan rahat yapabiliyorsun. TYT biraz ters köşe yapabiliyor. Bilgiye sahip olduktan sonra AYT'yi yapabiliyorsun. Tabii kas sayısı daha yüksek. Birinci yıl girdiğin AYT netiyle ikinci yıl girdiğin AYT neti arasında bayağı fark vardır büyük ihtimal toplamda.
Evet, çok fazla fark var.
Evet.
Öncelikle şeyden başlayayım ben.
Hı.
Edebiyat SOS bir tarafından, kendi bölümüm eşit ağırlıktan.
Evet.
Ya edebiyatta ilk sene aslında kendime güvenmiştim. 24 soruda en az bir 20 net yaparım diye tahmin ediyordum.
Evet.
Ama benim netim 15'lerde falan geldi. Bu beni çok büyük hayal kırıklığına uğratmıştı.
Evet.
Zaten tarih herkesin de bildiği gibi çok zordu ilk sene.
Evet.
Onu görmüş olduk.
Evet. Evet.
Coğrafya basit sormuşlardı.
Bir önceki girdiğin sene, son sınıftayken girdiğin sene değil mi?
Evet.
Son sınıftayken, mezunken değil yani. Son sınıfta girdiklerini anlatıyor.
Yok, ilk girmiş olduğum sınav bu 12.
Evet, ilk gir, evet, evet,
sınıfta. Bir sonraki sene ise edebiyatı aslında çok da fazla üstüne düşmedim. Çünkü bir sene önceden çalışıyordum. Sadece bilmediğim yerleri çıkartarak başladım ve full çektim edebiyattan.
evet, evet.
24'te 24 gelmişti.
Çok güzel. O güzel.
Coğrafya zaten yine bir sene öncesindeki gibi kolay sormuşlardı. Herkesin takdiri girenler biliyordur zaten.
Evet,
Tarih ise bir önceki seneden tecrübem olduğu için çalıştım. Oradan da sadece iki yanlışım geldi. Yani toplamda edebiyat tarafında iki yanlışım gelmişti benim.
Çok güzel. Çok güzel.
Matematik tarafına geçtiğimizde ise 12. sınıfta kuralları falan bilmediğimiz için formülleri bilmedik.
Evet.
Çünkü çalışmamıştık gerek
AYT'ye yüklenmediğin için evet. Hı hı.
Zaten kuralı bilmeyince AYT'de kalem oynatma şansınız bile olmuyor.
Evet. Evet.
İkinci sene ise ilk sene şunu söyleyeyim kaç altı netim falan vardı galiba matematikten.
Evet. Evet.
İkinci sene deneme sınavlarından başlayayım ben. İkinci seneyi açıklamak için daha rahat anlar arkadaşlar.
Evet. Evet.
Mart, Nisan gibi AYT denemelerimi sıklaştırdım ben.
Evet.
Öncelikle basit, orta düzeyde şeylerle başlamıştım ve ilk başta 15-16 falan geliyordu benim AYT netlerim matematikte.
Evet.
Zaman geçtikçe, gün geçtikçe yani Mayıs ayı başı gibi falan 25'leri falan çok rahat görmeye başladım ben orta düzey denemelerde.
Evet.
Hatta 30'ları rahat görmüştüm.
Evet.
Basitlerde zaten 35'lerde falan geziyordu matematik netlerim.
Evet.
Orta düzeylerde ise genelde 30-35 arasıydı genelde.
Evet.
Zora yakın olan denemelerde. Sınavda ise ben kendime güvenim çok fazlaydı. Ben 30 net üzeri çok rahat yapabilirim dedim matematikte.
Evet.
Aslında ilk başlarda her şey çok iyiydi fakat sorular bu sefer biraz daha uzundu. Çok fazla işlem kalabalığı gerektiren sorular vardı.
Evet.
Her ne kadar mantığını bilsen, çözümünü bilsen bile biraz da tedirginlik, yanlış yapmama korkusu tabii sınavda.
Evet.
Ve işlemlerin çok uzun olması, ben 33 soru falan gördüm böyle tam süremin yettiğince.
Evet.
30-33 soru arasıydı, şu an tam hatırlayamadım.
Hı hı.
Yani 40 soruya çok rahat bakamadım yani, onu söyleyeyim kendi açımdan.
Evet.
Aslında çok da istediğim gibi geçmemişti AYT.
Evet.
Çünkü 28 soru falan yapabildim.
Evet.
Bunlardan da hani işlem hatası yapmadıysam emindim çoğunda ki 22 net geldi.
Evet.
Benim de orada 22 veya 21 oralarda olması lazım.
Evet. Güzel. Yine ortalamaya göre iyi bir net.
Aynen.
Evet.
Ya zaten ben denemelerde de fark ettim. Mesela en fazla 30 soru yapıyorsam en fazla 3 yanlışım çıkıyordu. Hani yapabildiğim soruları yapıyordum. Yapamadığım sorularla hiçbir işim olmuyordu.
Evet.
Sallama gibi bir şey yoktu bende.
Evet.
Yapabildiğimi yapıyordum.
Evet. Toplamda kaç saat çalışıyordun? Mesela şu an öğrencilerin çoğu koronavirüsten ötürü evde oturuyor. Yani bir nevi mezun öğrenci sayılır 12. sınıf öğrencileri. Öyle gibi düşünürsek Yani evde bu öğrenci mesela sen mezunken günde kaç saat çalışıyordun? Tabii okul sezonundayken öğrenciler hocam okula geliyoruz, okulda çok vaktimiz gidiyor. Okulda olmasak evde olsak daha çok çalışırız diyenler şu an evdeler.
Evet.
Evde kalıyoruz sürekli. Kalmamız lazım zaten. Evde kalma sürecindeyiz. Mesela kaç saat çalışmaları lazım?
Ya bir kere güne erken başlamaları lazım.
Evet, bu çok doğru.
Gerçekten alabil.
Bizim şu an sözünü kestim ama bizim şu an en büyük yaptığımız hata öğrencilerin gece 3-4'lere kadar ayakta kalıp 10 güne geç başlamaları. Yani belki öğleye doğru ancak kalkıyorlar. Değil mi?
Aynen, bu çok yanlış. Çünkü insan ne kadar erken uyanırsa zihni de çok daha diri oluyor.
Evet. Evet.
İlk uyandığında kendini aslında sözel paragraf çözse çok daha iyi olur. İlk derse çalışmaya başladığında sabah.
Evet.
Çok daha pratik ve kolay derse alışmaya başlıyor insan zaten o anda. Kendini güne motive ediyor.
Evet.
Ya ben yaklaşık 45 dakika bir saatimden fazla olarak yani 1,5 saat falan paragraf çözmek için ayırıyordum. Çünkü 60 soru falan vardı.
Evet.
1-1,5 saat arası paragraf çözüyordum. Ardından konu hangi program, herkesin zaten kendi programı vardır. Mesela pazartesi neyi çalışması gerekiyor, salı hangi günler hangi tekrar yapacak. Ona göre ben de bir program dahilinde çalışmaya başlıyordum. Mesela atıyorum bugün matematik varsa bir önceki konuyu tekrar edip, yani bir öncekinde hangi konuyu işlediysem onu tekrar edip ardından yeni konuyu başlıyordum. Ve hemen onda yaklaşık bir 2 saat falan alıyordu günde. 2-3 saatimi alıyordu o gün.
Toplamda kaç saat yaklaşık ortalama?
Yaklaşık bir 6 saatimi buluyordu günde en az.
Evet, toplamda 6 saat.
5-6 saat.
Evet, çalışılabilir. Matematik ve edebiyat ağırlıklı bir çalışma, değil mi? Yani matematik ve edebiyat ağırlıklı bir çalışma yapmışsın. Şimdi mesela matematikten kaç soru çözüyordun? Yani toplam çözdüğün soru sayısı ya da hepsi toplam kaç mesela günde yaklaşık tahminen tabii günden güne değişiyordur ama
Günde kaç soru? En az 200 soru çözmüşümdür. Hatta 300 soru.
evet. Kitap okumak mesela Kartal Anadolu İmam Hatip'ten bir öğrenci videosunda dedi ki Türkiye ikincisi olmuş bu eşit ağırlıkçı. Diğer arkadaşlarla görüşüyorlar. Kitap okuyor musun? Onlar kitap okuyoruz diyorlar böyle. O çocuk dedi ki ben kitap hiç okumam. Yani kitap okumadan hani kitap okumadan da oluyor mu? O çocuk söyledi öyle yani kitap okumanın öneminden bahsediyoruz biz özellikle matematik soruları içinde. Mesela senin kitap okuma alışkanlığın nasıldı? Var mıydı? Yine Kartal Anadolu İmam Hatip'teki öğrenci gibi miydi?
Hocam ben küçüklükten beri aslında benim çok fazla kitap okuma alışkanlığım yoktu.
Evet.
Yani kitapla fazla pek aram yoktur. Ki şu da var. Eğer siz ben gibi yani 100, 156 binlerde, 100 binlerdeyseniz ve de ikinci seneye kaldıysanız kitap okumak bence bir vakit kaybıdır. Onun yerine paragraf çözüp kendini sınavı motive etmek bence daha mantıklı.
Evet. Ben o konuda sana şu konuda hak veriyorum. Kitap okumak lazım ama dediğin gibi öğrenci hangi kitabı okuduğunu tam bilir. Mesela macera tarzı kitap okuyor.
Evet,
Ya onun yerine paragraf soruları çözse daha iyi. Ben
zihin mantığını geliştirici.
aynen. Şimdi ben dikkatimi çekiyor. Kitap okuyun diyoruz. Çocuk kitabını açmış. Ne okuyor? İşte dediğim gibi macera tarzı böyle sürükleyici kitaplardan çok böyle edebi tarafı olmayan kitaplar. Bunu kastetmiyoruz biz. Yani özellikle Montaigne denemelerinden falan bahsederdik biz mesela bunları mutlaka şey yapın diye. Okunan kitabın şeysi önemli.
Evet. Zaten denemelerde de çıkar onlar genelde.
Evet. Okunan kitabın tarzı önemli. O yüzden mesela daha mesela çok kitap okuyup paragraf çözmemek yanlış. Ama paragraf çözerekten kitap okuma alışkanlığımız yoksa da paragrafı çözerekten biz bunu telafi etmemiz lazım.
Evet, çoğu denemelerde de görülür aslında.
Evet.
Cemil Meriç'in kitaplarından falan da gelir sorularda. Ki ÖSYM bunları da sormuş yani.
Evet. Evet.
Biraz araştırmış. Cemil Meriç'in kitaplarından falan da var denemelerinden.
Evet. Şimdi şunu soralım. Tabii iyi ki hazırlanmışım demişindir. Çünkü ilk yıl gidebileceğim bölümler sınıf öğretmenliği, işletme, belki PDR, yani o tarz yerler belki anca tutuyor.
Evet.
Belki PDR de tutmuyordu.
Ne de tutmuyor da.
Yani evet öğretmenlik oluyordu büyük ihtimal ama şimdi hukukta okuyorsun. Hukuk tabii tıp, hukuk popüler bölümler.
Hı hı.
Yani biz bir video çektiğimizde tıp hangi puanla kaç netle alıyor, hukuk kaç netle alıyor dediğimizde mesela bunlar çok izleniyor ama bir inşaat mühendisliği ya da başka bir şeylerden fazla izlenme olmuyor. Ama tıp özellikle, hukuk özellikle çok izleniyor. Hukuk sence son zamanlardaki mesela bazılarının ya her tarafta hukuk var, biraz iş imkanı zor diye düşünen arkadaş kitlesi de oluşmadı değil. Birkaç kişi de öyle düşünüyor. Ama ben her defasında şunu söylüyorum. Hangi bölüm olursa olsun sen kendini geliştirdikten sonra iş bulursun Allah'ın izniyle.
Evet, çok haklısınız.
Evet. Yani hukuk şu an Türkiye'deki süreci nasıl? İş imkanları nasıl? Okuması devam zorunlu yok herhalde. Sizin okulda var mı bilmiyorum. Bazı hukuk okuyanlar devam sorunu olmadığını söylüyorlar. Nasıl okunuyor bu?
Buradaki bize.
Evet. Dersler zor mu?
Evet.
Ya dersler çok aslında herkes de tahmin ettiği gibi ezbere dayalı bir sistem var.
Evet,
Çok fazla ezberlenecek, akılda tutulacak şeyler var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hukuk her zaman bir yerde revaçta olabilecek bir meslek dalı bence. Çünkü kamuda olsun, özelde olsun her yerde iş bulabilme imkanım var.
evet,
Kesinlikle kontenjanı dolmayacak bir şey. He, şuna da katılıyorum. Çok fazla hukuk fakülteleri açıldı Türkiye'de ve avukatlar her yerde avukat da görebiliriz. Aslında bu kötü bir şey bir bakımdan.
evet,
Her bölüm için kötü bir şey.
evet. Kalite düşüyor.
Mühendislik olsun,
Evet,
öğretmenlik olsun, ne kadar çok olursa bu aslında bir planlama dahilinde olması gerekir.
evet,
Bu hukuku da etkiliyor ama hukukun şeyini düşürmemeli bence, imajını.
evet. Devam zorunluluğu var mı? Devam yoklama alınıyor mu derslerde?
Ya, şuraya değineyim. Ben 15 bindeydim tercih yaparken. Ben hani bir sene öncekine göre normalde 15 binde olanlar, atıyorum ilk girdiğim sene 15 binde olsaydım 10 bine falan çekenler olmuştu, hani 12 bine öne çekmişti.
Evet.
Ama benim şanssızlığıma ben 15 bindeydim ve 20 bindeki yere yerleştim.
Evet. Tabii o tercih süreci çok sıkıntılı. Çünkü süreç belirsiz de kimin ne kadar önünde olduğu belli olmuyordu. Zor bir tercih dönemi. Evet.
Ya, Benim gittiğim üniversitede galiba daha 2 sene olmuştu hukuk fakültesi açılalı.
Haklısın.
Ben de beklemiyordum o üniversiteyi.
Evet.
Ben sadece liste doldurmak için yazmıştım.
Evet.
Orada öğrenci azlığından dolayı devam zorunluluğu var şu an.
Şu an var. Ama bazı üniversitelerde yok.
Evet,
Ama bence devam zorunlu olması lazım. Niye? Önemli bir meslek dalı. Hocaların orada, profesörlerin, öğrencilerin tartışması lazım. Yani hukuk için neler gerekli, adalet sisteminin yeniden düzenlenmesi. Yani bence devamsızlık hukuka yakışmıyor. Yani hukuk dediğin devamı olması lazım. Öğrenci, öğretmen bir arada tartışma götürmesi lazım. Biz mesela matematik öğretmenliği okurken devam sorunu vardı.
evet, kesinlikle.
%20'si kadar gitmediğin zaman dersten kalıyordun yani. %20'si kadar. Yani dersten kalma olayı vardı. Bence tıpta nasıl devam sorunu varsa hukukta da olması lazım. Çünkü önemli adalet yani sonuçta. Sizin okulun bunu dikkate alması güzel bir şey aslında. Yani kendinizi daha iyi geliştirirsiniz diye düşünüyorum ben açıkçası.
Kesinlikle katılıyorum hocam.
Evet. Şimdi Ankara'dasın. Şu an sizde de uzaktan eğitim var.
Evet, uzaktan eğitim devam ediyor.
İkinci dönemi bitirdiniz.
Hı hı.
Evet, uzaktan eğitim nasıl yapıyorsunuz şu an siz? Zoom üzerinden. Mesela biz Zoom üzerinden yapıyoruz.
Şu an
Sizde farklı bir sistem var.
efendim?
Mesela biz Zoom üzerinden yapıyoruz ya da EBA üzerinden yapıyoruz. Sizin üniversitenin kendine ait bir canlı şeyin var. Uzaktan eğitim sistemi var. Kameralı falan.
Yok. Biz de Zoom'dan yaptık. Önce Google Classroom'da videolar paylaşılmış.
Evet.
Sonra yine biz de Zoom'dan girip yapıyoruz.
Tamam. Oradaki hocalar da aynı o şekilde yapıyor. Evet. Başka aklımıza takılan ne var? Senin söylemek istediğin başka bir şey var mı? Şu an aklıma gelen soruların çoğunu sorduk.
Şey söyleyeyim.
Evet.
12. sınıf arkadaşlar için söyleyeyim bunu. Hani şimdi okulda ders görüyoruz, yeterli midir, yetersiz midir diye düşünen arkadaşlar olabilir. Ben 12. sınıfa tekrar çalışırken şunu fark ettim. Gördüğüm bütün konu, çalıştığım bütün konular aslında bir sene öncesinde gördüm, hatırlıyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Evet.
Biraz daha vakit ayırmış, çalışmış olsaydım belki de bir sene daha heba etmeyecektim çalışmak için.
Evet.
Daha erken gidebilirim. Okuldaki eğitimler aslında çok düzgün eğitimler, sadece biraz biz öğrencilerden kaynaklanan bir şey galiba.
Evet. Biraz öyle. Biraz şeytan şöyle diyor. Çok duyduğumuz bir şey. Ya hocam ben şimdi girsem atıyorum 150 bininci olacağım. Hukuk olmaz falan. Ya biraz bu sene olmayacak zaten. Bu sene olmayacaksa niye zorlayayım ben kendimi? Bize diyoruz ki çeşme akarken suları doldur. Çünkü gelecek sana lazım olacak bunlar. Sen bu hatayı mesela çok düşünmediydin. Sen yine de emek verdin, çaba verdin. Her ne kadar tam istediğin gibi dört dörtlük olmasa bile çeşmeleri biraz doldurmaya çalıştın. Ve bunun semeresini bir yıl sonra gördün. Ama bazı öğrenciler tamamen bu sene olmayacak deyip kendilerini boşa çıkartıyorlar. Bu sefer ikinci yıl zaten hedeflediği yere ulaşamıyorlar.
Doğru.
Evet,
Ben matematik konusunda değil, bilhassa diğer sözel konularda kendim ikinci seneye kalacağım zaten benim belliydi. 156 bin yapacağımı aşağı yukarı tahmin ediyordum.
evet, evet,
Yoktan dedim sözel kısmını bitireyim. Kendi açımdan seneye en kötü matematiğe çok geniş bir zaman ayırayım diyerekten coğrafyam zaten benim bitmişti.
evet, evet.
Genelde tamamına yakın. Edebiyat da o şekilde hakeza bitirdim. İkinci sene çok rahat bir matematiğe çalışma vakti ayırdım kendi açımdan. Söylemek gerekirse.
Evet, çok güzel. Sağ olasın. Tabii bu arada ailenin desteği de önemli.
Evet.
Ailen destekçi olmasa ilk yıl belki gitmek zorunda da kalabilirdi. Oğlum yeter, artık bir sene daha uğraşmak istemiyorum ben seninle diyen aileler oluyor bazen. Ailelerin de öğrencinin yanında durması lazım. Hedeflere ulaşması noktasında.
O yönden ailene teşekkür ediyoruz. Okuldaki emeği geçen öğretmenlerine, hayatında emeği geçen kim varsa hepsine teşekkür etmek lazım. Seni de tebrik ediyoruz.
Aynen.
Yani güzel bir çalışma. Yani öyle 156 binden 15 bine çekmek basit bir şey değil. Yani zor bir süreç ve güzel başarıyla sonlandırmışsın. Tebrik ediyoruz. Yani Allah razı olsun bilgilendirdiğin için.
Sağ olun.
İnşallah böyle kamerada görüştük ama başka bir zaman yan yana oturup öyle de sohbet ederiz inşallah.
Ne demek?
Bir an önce bu koronavirüs sıkıntısı gider.
İnşallah.
İnşallah tekrar eski hallere geri döneriz. Söylemek istediğin var mı başka bir şey?
Yok, sadece arkadaşlar çalışmayı bırakmasın, kendilerine inansın. Düzenli bir çalışma halinde yaptıktan sonra sınavda fark edecekler ki aslında sınav çok zor bir şey değilmiş.
Çok teşekkürler. Sağ olasın Emre. Allah razı olsun. Allah'a emanet ol. Selam söyle.
Görüşmek üzere.
Hay sağ olasın.
Hadi.